Bu çok ayıp bir soru yani.
Çok ayıp bir soru, bizim haddimiz değil.
Ha, ne münasebet.
Sizce ama biz yorum yapmak için buradayız.
Ama yani bakın ben o zaman şöyle yorum vereyim. Bütün var.
Ya da böyle paralar var mı sektörde? Bunlar algı yaratmak için
Var var.
Yok yok var.
rakamlar mı?
Birincisi.
Siz bir oyuncu dedim ya.
Hande, bu arada Hande Erçel'in karakteri, kişiliği, efendiliğine söyleyecek hiçbir şey yok da oyunculuğu konusunda ben de çok pozitif bakmıyorum, onu söyleyeyim.
Şu aşk gerçek.
Yok arkadaşlar, yok.
Tartıştığınıza dair, kavga ettiğinize dair.
Öyle bir şey yok.
Beğendiniz mi Fahriye Hanım siz de yeni saç stilini?
Çok. Evet. Her halini çok beğeniyorum ama yorumumu yapmıştım zaten.
Şeyleri.
Böyle daha çok seviyorum.
Gelen tekliflerin olduğu yönünde hep haberler çıkıyor. Düşünüyor musunuz bu sene?
Ya evet, özledim. Ee, süresini bilmiyorum. Henüz netleşen bir şey yok ama e, bakıyorum. Yapmak istiyorum artık. Bayağı uzun süre oldu.
yüz otuz bin lira, yüz kırk lira bölüm başı teklifler geliyor size.
Ee, yok yok, görüşülen işler var ama e, o, yani doğruluğu yok o kısımların.
Diziye başlamanız için böyle teklifler doğru mu? Karın gelen projeleri peki birbirinize danışıyor musunuz?
Değerlendiriyoruz.
Hani böyle bir proje var, nasıl yapsak?
Tabii ki canım, tabii ki.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Olur mu başka türlü? Tek başına oynayacak reklamlarda. Evet, öyle düşüncelerimiz var.
Neyse peki düşünür müsünüz?
Ee, yok yok, yani doğruluğu yok.
Beraber ya da oynamayı.
Hiç öyle haberde görmedim ama yok yani şu an için öyle bir düşüncemiz yok.
Bölüm başı yüz otuz bin lira istemiş Fahriye Evcen ve boşanıyorlar mı iddiaları da gelmiş.
Bu işte
Yok.
Merak ediyorum.
boşanmıyoruz'a ispat işte.
İspat işte ya. O kadar da güzel yakışıyorlar ki maşallah vallahi.
Yalnız bir şey, çok özür dilerim, biraz Burak çirkinleşmiş mi? Yani şu anlamda söylüyorum, çok güzel bir adam ya. Sakal yakışmamış diyeyim ya da. Bir de Fahriye de
Ben o kadar güzel bulmuyorum diyeceğim. Kıskanıyor diyecekler. Susuyorum o yüzden.
kesin.
Sen daha yakışıklısın.
Susuyorum.
Sen rahatına bak.
Estağfurullah. İzzet, İzzet Çapa varken e, <laughs> Burak Özçivit çekici gelmiyor bize.
Fahriye, Fahriye çok güzel.
Çok güzel kız. Çok güzel kız.
Çok güzel bir hanımefendi.
Çok ama burada biraz biliyorsunuz şey doğum kilolarını da atmış da şey e, Meriç'in arkadaşı gibi olmuş biraz şey.
Tek soru canlı masa.
Çok güzel sakal.
Tek sorum var size. yüz otuz bini hak ediyor mu sizce bölüm başı kariyer olarak?
Aa, bu çok ayıp bir soru yani.
Çok ayıp bir soru, bizim haddimiz değil.
Ha, ne münasebet.
Sizce ama biz yorum yapmak için buradayız.
Ama yani bakın ben o zaman şöyle yorum vereyim. Bütün var.
Ya da böyle paralar var mı sektörde? Bunlar algı yaratmak için
Var var.
Yok yok var.
rakamlar mı?
Birincisi var. İkincisi de bu konuyla ilgili eleştiren bir sürü masa var. Onları çok ayıpladığım için hak ediyorlar. Evet, öyle cevap vereyim ben.
Ben bilmiyorum.
Ha, kendini rafta nereye koyarsan alıcı seni orada görür demişler.
Yok var öyle deliler kendilerini biliyorsun şeyde e, Jönev doğumlu zanneden.
Yani bak Friends, Friends'i seyrettin mi? Yaşın tutar mı senin dizi olarak?
İzlemedim diziyi diyelim.
İzlemedin. yirmi yıldır devam ediyor, oynuyor
Bizimkileri izledin mi?
İzledim.
ve oyuncuları hala milyon dolar kazanıyorlar. Şeyden.
Canlı Masa.
Bizimkileri izlemiş.
yüz otuz bin demişken dizi oyuncusu Fahriye Evcen demişken tabii Hande Erçel de magazinimizde olmadan olur mu? Olmaz. Bir de onun açıklamalarını bir izleyelim bakalım neler söylemiş.
Klinikten çıktınız da bir sıkıntı falan yoktur umarım.
Çoğu zamanınızı Kerem Bey'le de geçiriyorsunuz. Çok samimi görüntüler.
yirmi dört saat çalışıyoruz.
Klinikten çıktınız da bir sıkıntı falan yoktur umarım.
Yok, bütün kontroller.
Çoğu zamanınızı Kerem Bey'le de geçiriyorsunuz.
Evet.
Ne söyleyelim?
Ne söyleyeyim? Zaten gereksiz bir oyuncu ya şimdi.
Artık yumurtlayın. Artık yumurtlayın şu ilişkiyi.
Ne dedin İzzet'te?
Gereksiz bir oyuncu dedim ya.
Hande, bu arada Hande Erçel'in karakteri, kişiliği, efendiliğine söyleyecek hiçbir şey yok da oyunculuğu konusunda ben de çok pozitif bakmıyorum, onu söyleyeyim.
Şu aşk gerçek mi canlı masa?
Yüzde yüz gerçek geçiyor bana. O yüzden de dizi çok izleniyor.
İzzet Bey, öyle bir enerji alıyor musunuz bu ikiliden?
Evet, izleniyor mu?
O yüzden di- dizi çok izleniyor diye biliyorum.
Sizce dizi izlenmesi için bu bir strateji mi? Yani bir algı yaratalım, bir aşk var havası yaratalım.
Yok ya, en azından e, çocuk böyle bir şeye girecek bir çocuk değil. Çok kaliteli bir çocuk o Kerem Bürsin. Kerem Bürsin.
Kız da kaliteli canım.
Yani bilmiyorum ben Kerem Bürsin ama
O yani oyuncu olarak ben de çok böyle hani bayıldım. Şimdi biliyorsunuz acayip diziler başladı. Binnur Kaya'nın, Ezgi Mola ile Merve'nin.
olay. Atiye çok kötü. Gerçekten izleyen varsa nereden nereye geldik? Atiye'yi yazarından kopardılar hikayesi vardı ya.
Evet.
Atiye'yi evet evet Atiye yazarından kopmuş.
Tuba Kalçın haberiydi hatta.
Anlamıyorsun, taksiyle paralel evrene mi gidiyor? Nereye gidiyor? Ne oluyor? Ne hale getirmişler diziyi? Yazık, birinci bölümde bıraktım.
Ee, Binnur Kaya'nın e, dizisi e, çok izleniyor.
Kırmızı Oda.
Şimdi Ezgi Mola ile Merve Dizdar'ın T R T'de galiba bir işi başladı.
Evet, evet.
Şimdi bunları düşünürsek yan yana koyduğumuz zaman e, tekrar ediyorum, karakterine, kişiliğine, hanımlığına hiç lafımız yok ama oyunculuk yani.
Tabii canım, karakterine ne haddi bize, tanımıyoruz ki yani.
Canlı masa.